Merhaba arkadaşlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bugün
Minyonlar doldu.
dedim önceden oynadığım benim bir oyun vardı ya dedim.
Demek gösteriye buradan devam edeceğiz.
Oradan aklıma geldi ve Mobile Legends'a girmeye karar verdim.
Bana uyar.
Uzun bir süre sonra.
Sana yakıştıramadım.
Oyunun genel hattına bakarsam oynaması biraz daha meşakkatli bir kahramanı aldım. Elim soğuk olmasına rağmen. Ama fitleyeceğimi düşünmüyorum.
Ah, şu aptal bunaklar da olmasa.
İlk kan. Bir düşmanı katlettin.
Fitleyeceğimi düşünmüyorum ama oyun bayağı hareketli başladı.
Saldır!
Onlar karşı ormanı Harley düştüğü de güzel oldu. Bu benim için çok iyi bir haber. Ama Red'in bunda kalacakmış gibime geldi bir an. Korktum. Tamam.
Saldır!
Oraya 4 olup oynayacağım.
Yıkıl karşımdan.
Bir düşmanı katlettin.
Bu da çok güzel oldu.
Amma çabuk öldün. İki eğlenecektik şurada.
Geri çekil.
Şimdi Harley şuralarda bir yerde olabilir. Ona biraz dikkat ederek şu Blue'umuzu bir hızlıca alalım.
Gözlerini kaçırma.
Kaplumbağaya saldır.
Kaplumbağayla görüşümüz. Bizimkiler girmiş. Şunu kesmem lazım.
Toplan!
Yakala.
Toplan!
Elinden gelen bu mu?
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Eğlenceli kısım işte şimdi başlıyor.
Sen tehlikedesin ama. Sen tehlikedesin ama.
Toplan!
Beni gördüğünüzde dikkat etseniz iyi olur.
Şu midi bir tur daha düşürebilir miyiz?
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Kaç işaretimle. Şimdi.
Düşman katledildi.
Düşüremeyiz.
Sana yakıştıramadım.
Düşman katledildi.
Şu anda redimi alıp aşağıdaki fazla açılmıyor. Tekrar üste çıkmayı düşünüyorum.
Yakala! Elinden gelen bu mu?
Takım arkadaşın katledildi.
Aşağıda ama kalabalık bir fight var. Yetişmem lazım oraya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Biraz keyfi takılmaktan kim ölmüş ki? Yıkıl karşımda.
Seri katil.
Yorgun ölmene değer miydi gerçekten? Gözlerini kaçırma.
Girersem ölebilirim. Hiç tehlikeye atmayacağım.
Asla yanlış seçim yapmam. Backstreet mü?
Şuraları hızlıca dönüp artık bir yukarı gitmenin zamanı geldi.
Ne sıkıcı bir isim ama. Kaçmak mı? Yakala! Kaçmak mı?
Saldır.
Keşke pençe atmasaydım. Kaplumbağaya girebilirdim ama.
Seri katil.
Bu ne ya?
Altında öndeyiz.
Bizim adam
İhanet acı bir tat bırakır.
Kaplumbağaya saldır.
yamyam çıktı. Testere Necmi. <laughs> Nick'e bak. Keseriz onu, saldır. Saldır ona.
İşaretimle.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Geri çekil.
Elinden gelen bu mu? Yakala! Bu işe burada bir son vereceğim. Yıkıl karşımda.
Kana susamış. Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır.
Harley pastanın üzerindeki çilek gibi oldu.
Yakala!
Gelmez, cesaret etmez diye düşünüyordum. Geldi. O hatayı yaptı yani.
Saldır.
Şu redimi almam lazım.
Neden herkes insanları bir kalıba sokmak ister ki?
Toplan.
Yakala!
Geliyorum, beni bekle.
Beni bekle. Düşman kayıp.
Gözlerini kaçırma.
Durdurulamıyor.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
İşaretimle. Şimdi.
Durdurulamıyor.
Arkadaşlar işin kötüsü biz 4 AP'yiz. 4 büyü gücüyüz. İlerleyen zamanda karşı tarafın Athena falan çıkması, yani daha tanklaşması bizi biraz bozabilir.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
O yüzden biraz temkinli oynamalıyız.
Yıkıl karşımdan.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi.
Affedersin, isteyerek oldu.
Toplan.
Hançerlerim kan dökmek için can atıyor.
Düşman katledildi.
Harley şuralarda bir yerde.
İşe yaramaz fikirlerinizi kendinize saklayın.
Takımın bir kule yıktı.
Gelecek mi?
Düşman katledildi.
Evet var.
Kuleniz yıkıldı.
İşaretimle.
Rakipsiz.
Şimdi.
Takım arkadaşın katledildi.
Yorgun ölmene değer miydi gerçekten?
Arkadaşlar oyunun %70 oyunculuksa %30'u da, yani önemli bir bölümü de küçük harita takibi.
Sana yakıştıramadım.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Yıkıl karşımdan.
Efsanevi.
Affedersin, isteyerek oldu.
Düşman katledildi.
Bu el keşke gök kıran çıksaymışım.
<laughs> Gerçekten hançerlerimi durdurabileceklerini mi sanıyorlar?
Düşman katledildi.
Ondan sonra şu anda hem level olarak önde olduğum için hem de yani gücüm şu anda yerinde. Hem gücümden kısmayayım hem de birazcık canım
Altında öndeyiz.
Yakala!
olsun diye kan kanatları çıkacağım.
Kaçmak
Hem kalkanım olsun hem de büyü gücünden devam. Ondan sonra ölümsüzlük çıkmayı düşünüyorum. Çünkü kar sopası kullanamıyorum.
Seri katil.
Basamıyorum yani.
Pek de güçlü.
2'de 2.
Ne sıkıcı bir isim ama.
3'te 3.
Bizim ADC Arap atı gibi açıldı. Geleceğim oraya.
İşaretimle.
Efsanevi.
Şimdi.
Zafer!
Hiç beklediğim gibi olmadı ama güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum atarsanız beni sevindirmiş olursunuz.